A ve B birer doğal sayı olmak üzere aşağıdaki işlemlerin birinde altı tane kök A, diğerinde yedi tane kök B toplanmıştır diyor. Buna göre sayı doğrusu üzerinde A ile B arasındaki tam sayıların yazımında kaç tane dört rakamı kullanılır diyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda bize ne diyor? altı tane kök A diyor. Yani A değerimiz neye eşitmiş? altı çarpı kök A'ya eşitmiş. Peki hemen aşağıya baktığımızda kaç tane kök B var? yedi tane. O zaman B değerimiz neye eşit arkadaşlar? yedi çarpı kök B değerine eşittir. Doğru mu? Peki. Şimdi ben diyelim ki üç sayısını elime alıyorum. üç sayısını veren iki çarpan kök üç ile kök üç olabilir mi? Olabilir. Şimdi aynı şekilde diyelim ki beş sayısını elime alıyorum. Kök beş çarpı kök beş olabilir mi? Evet. O zaman bu durumda da ben A'yı arkadaşlar kök A çarpı kök A şekli yazabilir miyim? Yazabilirim. Burası da altı çarpı kök A. Kök A'ları sadeleştirdiğimde bakın burada ne oluştu? Kök A eşittir altı. Arkadaşlar kökün içerisinde A ne olmalı ki altı diye dışarıya çıksın? Tabii ki ne geldi? otuz altı gelmiş oldu. Şimdi aynı şeyi B için uyguluyorum. Bakın B yerine kök B çarpı kök B yazıyorum. yedi çarpı kök B. Kök B'leri sadeleştiriyorum. Kök B değerim nedir? yedidir. Kökün içerisinde B ne olmalı ki yedi diye dışarıya çıksın? Tabii ki kırk dokuz diyoruz değil mi arkadaşlar? kırk dokuz. Şimdi sayı doğrusu çizelim. Bakın sayı doğrusu çiziyorum. Sayı doğrusu çiziyorum. A ile B sayısı arasında. Şimdi A sayısı burada otuz altı, B sayısı burada kırk dokuz. Bakın otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz bir şey yok. Ve burada kırktan başlıyorum. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuz. Şimdi sayıyorum kaç tane dört var. Bakın bir, iki, üç, dört, iki de burada altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane diyorum. Bakın bunu saymıyorum. Neden saymıyorum? Çünkü A ile B arasında diyor. O zaman doğru cevabım nedir diyorum? C seçeneğiymiş arkadaşlar.